Büyük bir buluşma var ve e, farklı bir e, bağlantı bizleri bekliyor. Dilek Aydın, Tuncer Aksoy ikilisi karşımızda. Dilek Hanım, Tuncer Bey, öncelikle hoş geldiniz. Biz çok heyecanlıyız her şeyden önce bu yayın için. Onu söyleyelim.
Merhaba.
Onu söyleyelim. Çok heyecanlı bir bağlantı bizim için. Siz neler söylersiniz öncelikle, Antalya'da son durum nedir? Sonra yavaş yavaş sohbetimize başlayabiliriz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, biz de birkaç gündür bir heyecan yaşıyoruz. Ee, dünyanın her yerinden gelen kendi yaşıtlarımızdaki sporcularla yarışıyoruz. Heyecanlanıyoruz gençler gibi. Ee, gayet güzel geçiyor. Havamız da güzel.
Hı hı.
Ee, mutluyuz.
Sizleri e, tanımak isteriz biraz daha detaylı. Az önce kız çocuklarının hikayelerinden bahsettik. E, sizlerin de şimdi farklı hikayeleri vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Tuncer Bey, sizden de tabii ki e, saygılar öncelikle. İlk duygularınızı alabiliriz. Nedir, nedir son durum Antalya'da?
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Nedir durum Antalya'da? Sizden de alalım. Ayrıca hikayelerinizi e, geniş geniş dinlemek isteriz.
Evet, e, ben de tenise biraz geç başladım. otuz beş yaşından sonra başladım. E, çok büyük bir tesadüf. Bir gün iş yerinden asansörle aşağı inerken yanımda bir abimizin çantasında tenis raketinin sapını gördüm. Ondan sonra sordum, bu nereden oynuyorsun diye. Hilton Oteli'nin kortlarında oynuyorum dedi. Ya bir gün gel sana, sana sen de al bir raket, ben sana getiririm. Bakalım nasıl oynayacaksın. Neyse gittik. Raketi getirdi bana o abi. Ben orada birkaç defa duvara vurdum topları filan. Sonunda bana şunu söyledi. Ya sen dedi bu, bu sporu yapmışsın dedi. Yapmadım dedim. Pimpon oynadım, futbol oynadım ama tenis yok. Ondan sonra beni kulübe üye yaptı, Hilton Tenis Kulübü'ne. Orada iki sene boyunca sürekli oynadım ve orada herkesi yendim. Sonunda bana bir abim dedi ki, e, sen burada ilerlemezsin. Peki ne yapayım? T E D kulübüne, Tenis Eskrim ve Dağcılık Kulübü'ne gitmen lazım. E peki nasıl gideriz? O arada Behbut Cevanşir'i ben tanıyordum. Kulüp başkanı. Ona sordum, dedi kapımız açık sana. Oraya gittim. Orada tenisimi ilerlettim. Bir süre sonra maçlara girmem lazım. Aksi takdirde e, genişlemem, gayet güzel bir şekilde e, tenisi ilerletmem mümkün değil. Maçlara girmeye başladım ve Hilton'daki herkesi yendim.
T E D kulübüne gittim. Sonra e, Veteran Tenisçiler Birliği açıldı. Onun başkanlığını yaptım. Ve yaş grubunda kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, sıkı durun seksen, hepsinde e, klasman şampiyonu oldum. Evimde beş yüz elli tane civarında kupa var.
Maşallah.
<laughs> Övünmek, övünmek gibi olmasın.
Tebrik ederiz.
Övünmek gibi olsun bence.
Milli takıma girdim.
<laughs>
Yurt dışında Türkiye'yi temsil ettim defalarca.
Daha ne olsun.
Ve şimdi tenis benim hayatımın bir parçası artık. Onsuz yapamam.
Bir araya gireceğim.
<laughs> Ve sa- sağlık sağlıklı bir insanım.
Şimdi e, yanlış anlamayın. Yaşınızı
Sağlığımı da bir bakıma buna borçluyum.
maşallah diyelim. Yaşınızı paylaşır mısınız? Bu ilham kaynağı olması açısından söylüyorum ve merak ettiği için izleyenlerimizin de belki seksen artıdan bahsettiniz çünkü.
Ben e, pe- pek inanmıyorlar ama ben seksen yedi yaşındayım.
Maşallah, gerçekten inanılır gibi
Maşallah.
<laughs> otuz yedi doğumlu, seksen yedi yaşındayım.
değil. <laughs>
E, geleneksel olarak e, yani aile e, olarak e, uzun yaşayan bir aileye mensubum.
Ne güzel maşallah.
Ama hobilerim var. Birkaç tane çok güzel hobilerim var. Bir tanesi müzik. Müzikte hem çalıyorum, piyano çalıyorum hem söylüyorum. Koromuz var. Koroda şarkı söylüyorum. Ondan sonra bridge oynuyorum. Turnuvalara katılıyorum. Ee, bir de işte e, spor <laughs> da e, tenisi seçtiğim için sürekli tenis oynuyorum. Bridge benim kafamı bir şekilde açıyor. E, hafızamı geliştiriyorum.
Tabii.
E, İnşallah gidebildiği kadar böyle gideceğim.
İnşallah, inşallah. Ya gerçekten müthiş bir hikaye.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Dilek Hanım, sizden de dinleyebiliriz e, hikayeyi. Nasıl başladınız, nasıl ilerlediniz?
Tabii.
Bir benzer hikaye de sizden çıkacak diye tahmin ediyorum.
Tabii. <laughs> Ee, tabii ki. Ben de bin dokuz yüz doksan yılında başladım. Ee, otuz yaşımdaydım. Ee, çok sevdim tenisi. Ee, İstanbul'da o zaman raket kulüp vardı. Orada oynamaya başladık arkadaşlarımla. Bu arada ben diş hekimiyim, emekliyim. Ee, o zamanlar diş hekimleri turnuvaları vardı. Onlar bir vesile oldu benim için. Ee, hem arkadaşlarımla bir arada oluyordum, hem o turnuvaya katılıyordum. Derken turnuva, turnuva aşkı biraz daha büyüdü. Eşim de kızım da oynamaya başladı. Ee, ve biz turnuvalara gitmeye başladık. Ee, kızım Enka'da performans oyuncusuydu. Fakat o e, maalesef on altı yaşında bıraktı tenisi. Biz eşimle birlikte e, şimdi emekli olduk. E, Foça'ya yerleştik. İzmir'in bir kasabasıdır Foça.
Harika, tabii.
E, orada ben de bildiklerimi öğretiyorum ev hanımlarına.
Ee, sağ olsun Gençlik Spor bu sene bize çok yardımcı oldu. Ee, kort verdi, top verdi. Ee, biz de onlara tenis öğrettik. Ee, küçük de bir turnuva yaptık. Çok mutlu oldular. Ve şu anda hepsi e, merakla benim burada oynadığım maçları soruyorlar. E, ne zaman döneceksiniz, ne zaman tekrar çalışmaya başlayacağız diyorlar. E, benim yaşım altmış beş. Keşke daha genç olsaydım, onlara daha çok <laughs> öğretseydim. E, fakat elimden geleni yapıyorum yine de. E, burada da üç arkadaşımla birlikte e, altmış beş artıda yarışıyoruz. E, çok keyif alıyoruz. E, dün mesela Amerika ile oynadık. Çok büyük keyifti bizim için. E, yarın Portekiz'le oynayacağız. E, keyif alıyoruz, sağlık buluyoruz. Temiz ortamda yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. E, mutlu oluyoruz.
Yani tam soracağım soruya siz önden aslında cevap vermiş oldunuz neler katıyor size diye ama gerçekten
Harika.
Evet.
o kadar güzel e, ilham kaynağısınız ki şu an ya Ulaş'ın da hislerini ben de kendi hislerimi fark ediyorum. Yani inanılmaz böyle bir pozitif bir enerji var şu an bizim için burada. Ben şunu so- sormak istiyorum size.
Teşekkürler.
Yani yaptığınız şey çok değerli ve biraz insanlar spora bir alışkanlık olarak bakıyorlar ya, işte belli bir yaşta başlanmalı, sonra devam, hani sonrasında başlamak zor olur diye, ama siz burada aslında kalıpları tamamen kıran ve her yaşta her zaman sporun olabileceğini gösteren e, iki çok değerli insansınız. O yüzden şunu sormak istiyorum, hani biz başlayamayız ya bu yaştan sonra diyenlere ne demek istersiniz? Ne önerileriniz vardır? Onların belki biraz algılarını kırmak bizim için güzel olur diye düşünüyorum.
E, bence tenisin hiçbir zaman yaşı olmamalı. E, insan kendi kapasitesinde de oynayabilmeli. E, hiç korkmasınlar, yavaşça başlasınlar. E, yani gençler gibi oynamaları şart değil. Önemli olan temiz havada, e, açık, güzel bir ortamda dostluk, arkadaşlık edinmek. Yani onun dışında e, en büyük kazancı sağlık biliyorsunuz. Ee, onun için tenise başlama yaşı diye bir şey ben düşünmüyorum. Her zaman oynayabilirler, her zaman başlayabilirler.
Sizden de Tuncer Bey dinleyebiliriz. otuz beşinde başlayan birisi olarak, yıllardır oynayan birisi olarak geç değil diyorsunuz herhalde kimseye.
<laughs> Evet. Sö- söylediğim gibi otuz beşinde yaşla, e, başladım. Her yaş kategorisinde turnuvalara katıldım.
Türkiye içinde ve bütün dünyada, yani git, gitmediğim <laughs> ülke kalmadı gibi bir şey yani. E, turnuva yapılan ülke kalmadı gibi bir şey. E, gittiğim bir yerde, bakın çok enteresan bir şey anlatacağım. Gittiğim yerde seksen beş yaşı turnuvası oynuyorum. Bana bir Alman e, tenisçi şunu sordu. Dedi ki yetmiş, seksen beş yaş oynuyorsun. Sizde Türkiye'de seksen beş yaş kategorisinde kaç tane oyuncu var dedi. Ben de böyle bir yutkundum. Nasıl cevap vereyim? Ben tekim dedim. Başka kimse yok dedim. Adam hayretler içinde kaldı. Peki Almanya'da kaç kişi var dedim. seksen beş yaş üstü. yedi yüz elli sekiz yüz civarında lisanslı. Düşünebiliyor musun? Orada doksan beş, doksan yaş, doksan beş yaş da yapılıyor. <laughs>
İnanılmaz. Şu
Harikaymış gerçekten.
Onun için yani bizim ana sporumuz değil, e, güreş gibi, e, işte e, e, futbol gibi, voleybol gibi ama e, az miktarda tenis oynayan var.
an şu anı sorayım o zaman. Bu doğru.
Bir tek arzum var, bu tenis oynayan kişilerin artması, beş altı yaşında başlamaları ve Türkiye'nin de artık kendini teniste göstermesi.
Hı hı. Şu anki durumla ilgili e, hani milli takımda siz şu anda çok değerli iki isim olarak e, karşımızdasınız ama milli takımı temsil ediyorsunuz. Tüm kafileyi aslında. Şu anki katılımımız nedir?
Evet.
E, izleyenlerimizle bunu da paylaşalım. Hangi kategorilerde kaçar kişi var şu anda peki? Yani herhangi bir artış oldu mu acaba geçmişe göre?
Anladım. Anladım. Şimdi e, benim e, katıldığım kategori seksen kategorisi. E, on bir ülke geldi buraya. on bir ülke ve, ve Türkiye. Şimdi e, biz dört kişiyiz. Yani seksen yaş kategorisinde dört kişi.
Hı.
Yani beşinci kişi yok, inanır mısınız? Dört kişi <laughs> topladım geldim buraya. Ondan sonra iki gündür maç yapıyoruz. Ee, ama e, üzülerek söylüyorum, maçlarımızın hiçbirini kazanamadık henüz.
Canınız sağ olsun. Yani bu, bu
Canınız sağ olsun, evet.
Canımız sağ olsun tabii.
gerçekten tabii ki sportif tarafı tabii ki bir yarışmadır sonuçta ama hakikaten canınız sağ olsun.
İş, Türk, <laughs> Türkiye'de bu tenisi yaymak istiyoruz. Tek arzumuz o.
Evet.
Dilek Hanım, sizin peki hani kategorilerle ilgili ne durumdayız? E, bilgileriniz nelerdir?
Hı hı.
Ve tabii gözlemleriniz, hani dünyadan buraya katılım ne durumda?
Şimdi
Onu da alabiliriz sizden, Antalya'daki son durumu.
evet, evet.
Evet, e, biz e, altmış beş artıda dört kişiyiz. E, daha sonraki kategorilerde maalesef bayan yok Türkiye'den. E, on beş ülke katılıyor bizim grubumuzda. on beş ülke ile yarışıyoruz. Gruplara ayrıldık. E, yani ben dilerdim ki bütün kategorilerde bayanlarımız olsun ama maalesef dört kişiyiz. E, altmış beş artı olarak. E, yetmişte olsun isterdik, yetmiş beşte olsun isterdik. Fakat e, umarız bir gün olur. Gençler arkadan gelirler, e, o kategorilerde de oynarlar. E, bayanlar çok tatlı hepsi. E, onları seyretmek bile büyük bir keyif. Yani bakıyorsunuz e, zar zor yürüyorlar fakat korta çıktıkları zaman inanılmaz güçlüler, inanılmaz güzel oynuyorlar. E, çok kuvvetliler, e, çok disiplinliler. Gece e, çok erken yatıyorlar, sabah erken kalkıyorlar. E, yani sabah herkes maçının başında pırıl pırıl e, rakibini bekliyor. Bunları görmek bile e, bizi çok mutlu ediyor. E, onun için umarım e, önümüzdeki yıllarda daha üst kategorilerde de oynayabiliriz.
O zaman gerçek bir takım ruhu var galiba. Orada bir enerji var diyebiliriz.
<clears throat> Evet.
Ben biraz şunu da merak ediyorum. Çocukluğundan itibaren başlayıp e, şu an orada olan herhangi biri ya da birileri var mı? Yoksa daha e, hani işte Tuncer Bey'in dediği gibi e, otuz beş yaş sonrası gibi biraz daha ileriki yaşlardan sonra gelenler mi var aranızda?
E, Türkiye'den mi bahsediyorsunuz, yabancılardan?
Genel olarak da değerlendirebiliriz. Hem Türkiye hem dünyayı değerlendirebiliriz belki.
Ha, genel o. Evet. Evet. Benim arkadaşımın bir sözü vardır. Ee, buradaki yabancı sporcular e, spordan emekli olurlar. Biz emekli olduktan sonra başlayanlardanız maalesef.
Hmm, çok güzel. Çok güzel.
Ee, onun için e, zannediyorum hepsi çok küçük yaşlarda başlamışlar. Aynı zevkle, aynı şevkle devam ediyorlar. Ee, onun için onları seyretmek çok büyük keyif.
Hı hı.
Ee, bu kadar. <laughs>
Harika, çok güzel özetlediniz galiba, evet.
Hiç unutamadığınız birer anı var mıdır peki?
Evet.
Bunu da merak ediyorum. Hani tenis e, sayesinde şunu da yaşadım bu yolculukta, dünyanın şu noktasında diyeceğiniz, bizle paylaşma, izleyenlerimizle paylaşmak istediğiniz bir hikaye var mıdır? Şu da geldi başıma, inanır mısınız diyeceğiniz. Neler yaşamışsınızdır çünkü.
Hmm. Evet.
I T F turnuvalarında çok kuvvetli kişilerle oynadık. Mesela bir dünya birincisiyle e, mix oynuyoruz eşimle. E, benim elim ayağım o kadar titriyor ki korta çıkamadım korkudan. E, bayan da, bey de e, Türkiye dünya birincisiydi. E, center court'a çıktığımızda yürüyemiyordum. Bırakın tenis oynamayı. Sonra eşim dedi ki karşıdakileri unut, sen sadece kendini düşün dedi ve topu karşıya atmaya başla dedi. Ben o kadar can havliyle oynamaya başlamışım ki bir anda dört sıfır öne geçtik. Ondan sonra ben panik halinde eyvah biz kazanıyor muyuz acaba maçı diye düşününce e, tabii ondan sonra bir daha game alamadık. Belki de onlar izin verdi bizim o kadar oynamamıza.
Güzel.
<laughs>
Eyvah, kazanıyoruz.
Galiba evet, her seviyedeki
<laughs>
Evet.
tenisçinin yaşadığı galiba durumu yaşamışsınız.
Güzel.
Çok güzel anı.
Evet. Aynen öyle.
Sizin var mı Tuncer Bey?
Aynen.
Az önceki Alman beyefendi dışında farklı hatıranız, bir diyaloğunuz?
Ee, ben de şöyle bir şey anlatayım. Ee, şimdi oynadığımız kişilerden bir tanesi kısa boylu, body body yürüyen ve e, tenisçi, Alman. Ondan sonra benim arkadaşlar da kurada benim arkadaşların oynayacağı bir kişi olarak çıktı. Benim arkadaş baktı baktı buna, ya benim, ben bunu dedi havada karada yenerim dedi. Fakat o Alman korta çıktıktan sonra yürüye, <laughs> yürüyemeyen Alman öyle bir tenis oynadı ki hayret ettik ve sonunda yürüyemez ama koşabilir bir tenisçi diye <laughs> sürekli anlatıp duruyoruz onu.
Harika. Harika. Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık. Son bir mesaj vermek ister misiniz e, izleyenlerimize? Yani tenisi biz her hafta aşılamaya, bir şekilde nacizane sevdirmeye, insanları aşılamaya çalışıyoruz ama sizin hikayeniz bence çok daha önemli, azim hikayesi.
<laughs>
Neler söylersiniz son olarak izleyenlerimize? Sonuçlardan bağımsız, dediğim gibi canınız sağ olsun. Tabii ki kaybedebilirsiniz ama bu öyküyle ilgili ne mesaj verirsiniz?
Yani ben şunu demek isterim. E, hayata bağlanmak, e, spor yapmakla e, ilişkili. Yani tenise başladıklarında e, hayatın çok daha güzel taraflarını keşfedecekler. E, onun için e, herkesin tenis oynamasını istiyorum. Benim mesajım bu.
Hı hı.
Tuncer Bey sizin...
Sizden de alabiliriz.
Ve benim, benimse imkansızlık diye bir şey yoktur. Önce on, öyle başlayayım. Ee, size gene anımı anlatayım.
Tabii.
Ben küçücük bir duvar gördüğüm zaman Elime toplarımı alıyorum, gidiyorum, raketimi alıyorum. O duvarda, duvara çarpılar koyuyorum. bir, iki, beş falan diye ve her defasında aklımdan bir sayı geçiyor. O sayıya topu vurdurmaya çalışıyorum. Yani küçücük bir yer, bir duvar, bir ben, bir raket, birkaç tane top. <laughs> Evet, e, şimdi bir başka arkadaş da aynen beni gibi, benim gibi düşündü ve e, kortta oynamaya karar verdik. Ama ne oldu biliyor musunuz? Kar yağdı. Kort böyle baştan aşağı karla kaplandı. Arkadaş dedi ki çok kötü dedi. Herhalde oynayamayacağız dedi. Yok dedim, sen raketini al gel dedim. Şimdi heyecanla bana bakıyor ne yapacağız diye. Raketini aldı geldi. Biz o ayaklarımız karın içinde, yere vurdurmayacaksın dedim topu. Voley yapacağız. Netin üstünde voley yaptık karda. <laughs> Yani yok yok, yok diye bir şey yok. Olmaz olmaz diye bir şey düşünmeyelim.
Yok.
O küçücük duvarda oynay- oynayabilirsiniz.
Vazgeçmek yok. Evet.
Evde sektire sektire vurarak yapabilirsiniz bir şeyler. Dünya kadar alet var. Onlarla e, e, kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Ama işte orada olmaz, bu, bu imkanlarda tenis oynanmaz demeyeceksiniz. Benim <laughs> prensibim.
Harika, harika. Emeğinize sağlık, e, tüm çabanıza, yaptıklarınıza, hikayenize sağlık diyelim, saygılar dileyelim bir kez daha aynı zamanda. Tüm ekibe, orada kalabalık bir ekip biliyoruz. Maçlar için de tabii ki başarılar dileyelim.
Evet.
Çok teşekkürler bağlandığınız için de.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi davet
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Ne demek?
ettiğiniz için.
Bizim için zevkti.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.